Ben oğlum da sen konuşmam.
Günaydın Kayseri. Seyir Defteri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Ben çok iyiyim. Bugün Kayseri bulanık. Bulanık, biraz da soğuk. Şu an biz oğlumla beraber çarşıya gidiyoruz. Gözlüğümü değiştirmeye. Dün ne zamandı? Pazar günü müydü neydi? Evet, pazar günü çarşıya gitmiştim çekirdek almaya ama videonun devamını getirememiştim ben. O gün de zaten bir mübarek günüdür. Miraç kandiliydi. Hepinizin Miraç kandili mübarek olsun. İnşallah bol bol dua ettik zaten. İnşallah dualarımız kabul olur. Oradan da Kayseri forma geçecek. Biraz ufak tefek eksiklerimiz var. Onları alacak. Meydana vardığımda kalenin önüne görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar kalenin önünde buluşmak demiştim. Şu an meydana geldik. Meydanda kocaman bir camimiz var. Bizim ismini de söyleyeyim. Şura tramvay durağımız. Bu meydanın tam bir göbeği. Burada Bürüngüz Camisi var. Kocaman. Arkadaşlar bu camimiz çok güzel. Çok geniş bir camimiz, çok güzel bir camimiz ve çok eski bir camimiz bu. Tam şu önünde de yeraltı çarşımız var. Bir gün orayı da inip size çekeceğim. Şurada kocaman bir kalemiz var. Burada kocaman bir kalemiz var. Kalemizi de bir gün size gezdireceğim. Burada da meydanda kocaman bir saatimiz. Burada da Mustafa Kemal Atatürk heykelimiz var. Şurası yeraltı çarşısına iniyor. Burayı da bir gün gezdireceğim size. Şurada kalemiz çok eski. İçini yeniden yaptılar. Fırsat olursam buranın içinde gezdireceğim size. Burada Türk bayrağımız var. Mustafa Kemal Atatürk ve Tayyip Erdoğan resimleri var.
Kalemizin önüne gidiyoruz şu an. Güneş açıyor ama yeniden kapatıyor. Şu an meydan bile hala ayaz. Tam burası kalemizin önü, meydanın tam ortası. İçinde görüşelim. Arkadaşlar burası kalemizin kapısının önü. Bakın. Şurası. Tam karşıda Türk bayrağımız var. Çok muhteşem bir kalemiz. Kalemizin içinde kafeler var. Şöyle gireyim ben size. İşim olmayaydı teferruatlı olarak çekerdim ben size. Ama şöyle içine hızlıca giriyorum. Şöyle çok geniş, çok güzel bir kalemiz. Şöyle. Burada çok güzel kafeler var. Burada böyle hiç inmedim ama müze diye herhalde biliyorum ben. Burada kalemizin içinde restoranlar var. Çay ocakları var. Gelebilirsiniz, burada çayınızı içebilirsiniz. Tost varmış bak. Tost yiyebilirsiniz, karnınızı doyurabilirsiniz yani. Her şeyimiz var. Çok güzel. Bakın çok güzel. Çok güzel. Işıklar yanıyor şu an. Sabah daha. Burada çok kafeler var. Yazın burası çok güzel oluyor.
Bir de size şunları göstereceğim. Bunlar çok eski bir taşlar. Taşların yanına varınca görüşelim. Arkadaşlar burada bu taşları koymuşlar. Çok güzel olmuş. Mezar taşı gibi ama bilmiyorum. Bakın. Şuradaki taşları göstereceğim ben. Buraya gezmeye geliyoruz. Bakın mezar taşı gibi çok büyük yani. Gördünüz mü görmediniz mi bilmiyorum. Kayseri'de yaşayanlar biliyor, gördü. Ama sizin görmenizi de istedim ben. Şöyle bir şey. Bir de şöyle bir şey var. Bunlar mezar taşı diye biliyorum ben. Bakın çok büyük yani. Bu arada abone olmak ücretsizdir. Yorum yazabilirsiniz. Beğeni yapabilirsiniz. Arkasından da gösteriyorum şu an. Bunların mezar taşı olduğunu zannediyorum ben. Şöyle bir yeniden çekeyim. Bu taraftan güneş değiyor ama ne kadar görebilirsiniz bilmiyorum. Çok güzel. Çok güzel. Arkadaşlar Balıkçılar Çarşısı'nın orada görüşelim. Arkadaşlar Balıkçılar Çarşısı'na geldik. Şu an balıkçıların önündeyiz. Balıkları çekiyorum. Burada çok güzel balıklarımız var. Biz de buradan balıkları buradan alıyoruz. Şöyle. Şöyle. Biz genelde alabalık yiyoruz. Lezzeti çok güzel. Hamsi de yiyoruz. Size biraz hızlı çekim yapıyorum ama bir de formun önünde çekim yapayım diye. Bura böyle Balıkçılar Çarşısı. Yani balıkçılar yeri. Şurada da bir balıkçımız var. Aradığınız her şey var burada.
İri opsiyon, iyi istavritler abi.
Burada da var balıkçılarımız.
Alın abi.
Burada midye de satılıyor. Midye yiyenlerimiz de var, arkadaşlarımız da var. Afiyet olsun.
Ne ararsanız dürüm, balık, tatlı, her şeyimiz var burada Kayseri'de. Bura biraz gürültülü gelebilir. Burada böyle bir tatlıcımız. Hasan Usta'nın tatlıcısıymış burada. Arkadaşlar şöyle bir çekeyim. Bu da bizim tramvayımız.
Yok abi demiş. Ne?
Hem Talas'a hem İldem'e gidiyor. Arkadaşlar forumun önünde görüşelim. Arkadaşlar forumun önüne geldik. Burada bizim Kayserimizin en büyük alışveriş merkezi Forum Kayseri. İçeride müzik olduğu için içeride çekim yapamayacağım. Telif yeriz çünkü. Bura içi çok geniş. Kaç katlı olduğunu bilmiyorum ama bayağı bir geniş. İçeride çekim yapamayacağım. Dışarıdan şöyle bir göstereyim. Bura böyle. Kayseri'deki yaşayanlar zaten bilirler. Ama dışarıdaki vatandaşlarımız geldiği zaman meydandan bu tarafa doğru geldiklerinde Forum Kayseri karşılarına çıkacaktır. Burası böyle kocaman bir alışveriş merkezi. Şu karşımızda Kayseri Büyük Belediye şeysi var, binası var. Yani burada yok yok yani her şeyimiz var burada. Burası da böyle bir şey. Yazın daha güzel oluyor bizim bura. Ne ararsanız var yani arkadaşlar. Gözlüklerimizi verdik. Saat 1.30'da gözlüklerimizi alacağız. Şu an gözlüksüzüm görebiliyorum ama çok zor görüyorum. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Hadi uyan Kayseri. Bir de bizim YouTuber'ımız var deyip bana abone olun. Seyir defterime Züleyha Bıyık'a abone olun. Abonemiz ücretsizdir. Beğeni yapmayı, eleştiri yapabilirsiniz. Eleştiriye de açayım. Güzel eleştiri, saygılı eleştiriler olduğu müddetçe ben sizinleyim. Arkadaşlar, bilmeyenler için Kayseri Forum Alışveriş Merkezimizde bu kadar. Yani kocaman bir yerimiz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek ümidiyle. Yarın inşallah video çekersem atarım. Görüşürüz.